Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? İki renk olarak çalıştığım şahane bir örgü modeli. Bu modeli arkadaşlar tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli bir model arkadaşlar. İnşallah sizlere anlatmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız arkadaşlarım 4 ve 4'ün katları arkadaşlar. 1, Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 4 ve 4'ün katları lakin arkadaşlarım çift sayı olmalı. Yani 4 ve 4'ün katlarını hep çift olarak, yani 8'e 8'in katları da diyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yani 4 ve 4'ün katları ama çift olacak arkadaşlar. Bakın hemen bir tane zincir fazla çekiyorum. Buradaki ilk zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3 tane atlıyoruz. Dördüncü zincirin üzerine bir tane sık iğne. Arkadaşlar biraz önce anlatmaya çalıştığım konu şu şekilde. Bu kutucukları oluştururken iki tane kutucuk, yani çift kutucuk olmalı. Aslında anlatmak istediğim oydu. Biraz uzun anlattım galiba. 1, 2, 3, 4 zincir. 2, 3, 4, dördüncü zincirin üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirin üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki en son zincirimin üzerine de bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde kutucuklarımızı hemen göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani bu iki kutucuk bir örnek arkadaşlar. İki kutucuk bir örnek, iki kutucuk bu örnek. Siz bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hemen 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim.
Buradaki ilk kutucuğumun boşluğuna, hatta şu ipi de şurada arada yürütmek istiyorum. Bu kutucuğun boşluğuna batıyorum arkadaşlar. Toplamda 5 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan. Diğer kutucuğumuza da aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan, aralarda zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Hemen diğer kutucuğa da aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın bu şekilde trabzanlar oluşturuyoruz. Tekrar diğer kutucuğa hemen 5 tane daha trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Diğer kutucuğa da aynı şekilde modelimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Bu arada modelimiz iki sırada bir kendine tekrar eden bir model. Lakin ilk sıra olduğu için bu kutucukları yapıyoruz. Daha sonra bu kutucukları yapmıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Aslında modelimizin ilk sırası bu trabzanlar arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada beşer tane trabzan çalıştık. Bu iki tanesi bir örnek, iki tanesi bir örnek, iki tanesi bir örnek. Başta 4 tane zincir çekmiştim. Aynı şekilde bakın buraya da tığın üzerini sarıyorum. Burada ilk yaptığım sık iğnemin üzerine hemen burada 1, 2, 3. Üçlü bir tane trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız arkadaşlar. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve tığın üzerini sarıyorum arkadaşlar. Bu kenar trabzanımız sabit kalacak. Buraya hiçbir şey yapmıyoruz. Tığın üzerini sarıyorum. Buradaki ilk trabzanımın belinden geçiş yapıyorum bakın. 1, 2, 2, 2 kere de çekiyorum. Üçüncüyü toplamıyorum. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. Diğer ikinci trabzanıma da aynı işlemi yapıyoruz. İki kere de çekip üçüncüyü toplamıyoruz. Bu şekilde bakın 5 tane trabzanımıza aynı işlemi uyguluyoruz. 1, 2, üçüncüyü toplamıyoruz. Tekrar aynı işlemi yaptık. Şimdi bakın 5 tane trabzanımızın belinden geçiş yaptık ve ilmeklerimizi burada topluyoruz, kapatmıyoruz. Şimdi diğer 5 tane daha trabzanın ilk trabzanına da aynı işlemi yapıyoruz.
Diğer trabzana da aynı işlemi yapıyorum. Diğerine de toplamda 10 tane trabzanımızın belinden geçiş yapıyoruz. 2 kere de çekiyoruz. Üçüncüyü toplamıyoruz. Bakın şu an 10 tane trabzanımı tığımın üzerine topladım. Şimdi bunların hepsini bakın bir kere de topluyorum. Hafif ipimi sıkılıyorum burada. Bir tane zincir çekiyorum. Burası daha güzel görünsün diye. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bakın burada 4 zincir çekmiştik. Şimdi burada da 4 tane zincir çekiyoruz. Bu aradaki boşluğumuza bakın bir tane sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Tığın üzerini sarıyorum. Buradaki ilk trabzanıma biraz evvel çalıştığım gibi iki kere de çekiyorum. Üçüncüyü toplamıyorum. Burada yarım trabzanlar çalışıyoruz. 3, 4 ve 5. Bakın. Aynı işlemi yaptım. Şimdi tekrar arkadaşlar diğer trabzanı da başlıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Toplamda 10 tane ilmeğimize yarım trabzanlar oluşturduk. Tığımızda arkadaşlar ilmek olarak 10-11 tane var. Bir tanesi bu zincir çekmiştik. Onun ilmeği, toplamda 11 ilmeğin hepsini bakın bir kere de topluyorum. Şu şekilde hafif çektiriyorum daha düzgün dursun diye bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu aradaki boşluğu arkadaşlar bir tane sık iğne çalışıyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 4 tane zincir, tığın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki trabzanlarıma da aynı işlemi yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin ikinci sırası bu şekilde. Daha sonra renk değiştiriyoruz. İsterseniz siz renk değiştirin, isterseniz tek renkle de çalışabilirsiniz. Evet bakın buradaki trabzanlarıma da aynı işlemi yapıyorum. Tığımın üzerine 10 tane ilmeğimi bu şekilde iki kere de çekiyorum. Üçüncüyü toplamadığım ilmeklerimi biriktiriyorum tığımda arkadaşlar. Bakın en son trabzanıma da aynı işlemi uyguluyorum. Tığımda 10 ilmek, bu çektiğim zincirle beraber 11. Hepsini bakın bir kere de topluyorum. Burayı sıkılıyorum ki daha düzgün dursun. Bir tane sıkı bir zincir, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın burada kenar zincirimiz var. Burada ne yapmıştık arkadaşlar? Sık iğne yapmıştık. Burada da aynı şekilde buradaki kenar Zincirimin üzerine bir tane sık iğne yaptım ve bu şekilde bir tane modelimi tamamlamış oldum. Bakın bu şekilde kabartılı şahane bir örgü modeli. Şimdi isterseniz ben burada renk değiştirdiğim için renk değiştirmek istiyorum. Başlangıç olarak bakın ilk sırada ne yaptıysak aslında aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İpimi hafif toparlıyorum arkadaşlar. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki 4 zincir olan boşluğuma ikili trabzanlar çalışıyorum. Bu trabzanların sayısı arkadaşlarım 5 tane. Yani ilk sırada çalıştığımız gibi 5 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu kenar zincirimizi saymıyoruz. 4 ve 5 tane. Bakın 5 tane trabzanı yaptım. Şimdi buradaki diğer 4 zincir boşluğuma da aynı şekilde 5 tane trabzan daha yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı da tamamladım. Buradaki 4 zincire aynı şekilde arkadaşlar ilk sırada ne yaptıysak bu sırada da aynı işlemi yapıyoruz. 4, 5. Tekrar buradaki 4 zincir boşluğuma da 5 tane trabzan, 2, 3, 4 ve 5. Burada da 5 trabzanımı tamamladım. Bakın şimdi tekrar aynı işlemi tekrar ediyorum. Yani modelimizin ilk sırasını hazırlıyoruz arkadaşlar. 4 ve 5. Burada da 5 trabzan. Buradaki bakın en son şurada 4 zincirim vardı. Buraya da aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Hafif ipimi bakın pardon bu trabzanlarımı hafif çekiyorum. Buradaki zincirime de bakın 1, 2, 3. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Bu bizim başta yaptığımız gibi kenar trabzanımız. Tekrar bakın 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bu kenar trabzanıma hiçbir işlem yapmıyorum. Buradaki 5 trabzanın belinden geçiş yapıyorum. İkili yarım trabzanlar yapıyorum. Yani ilk sırada ikinci sırada çalıştığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay, şahane bir örgü modeli. Bakın 5 taneyi tamamladım. Hemen burada 6.'yı yapıyorum. 7. Toplamda 10 tane İkili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyoruz ve tığımızda ilmeklerimizi biriktiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buradaki zincirimle beraber toplam sayım 11. Hepsini bir kere de topluyorum. Hafif sıkılıyorum. Burası daha düzgün dursun diye böyle bir tane zincir çekip sıkılıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki ara boşluğumuza da bakın bir tane sık iğne. Arkadaşlar bakın ipimizi koparmadan rahatlıkla çalışabiliyoruz. Bu modelde her iki sırada bir renk değiştirdiğimiz için ipimizin sırası aynı yere denk geldiği için arkadaşlar güzel bir avantajı var. İki renk olarak çalışırsanız tek renk olarak da çalışabilirsiniz. İki renk olarak çalışırsanız da herhangi bir sorun oluşmuyor. Çünkü ipimizi kesmeden rahatlıkla devam edebiliriz. Evet bakın aynı işlemi yapıyorum. Buradaki trabzanların belinden geçiş yapıyorum ve bu şekilde tığımda ilmeklerimi biriktiriyorum. Toplam trabzan sayım 10 tane. Kenardaki şu zincir ilmeğimle 11, 11'ini bir kere de topluyorum ve kapatıyorum. Arkadaşlar benim anlatabileceğim bu kadar. Sizler de gördünüz, her iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Gerçekten çok şık, şahane bir örgü modeli. Evet arkadaşlar, bitmiş hali de bu şekilde gerçekten çok güzel bir model. Ben çok severek çalıştım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Sağ olun. Destekleriniz daim olsun inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.